Merhabalar arkadaşlar. Şu an Rahmi Bey'in işletmesine geldik. Burada bir suni tohumlama uygulaması ve mide vitamin topu uygulaması yapacağız. Rahmi Bey merhaba. Bereketli olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tohumlayacağımız hayvan nerede?
Ya bu.
Ne zaman boğsadı?
Akşam fark ettik, sabahtan bağırsak yani.
Evet sevgili dostlar, boğsaklık, boğsama. Bizim burada kullandığımız bir tabir, kızgınlığa gelme. Östrusa gelme. Bunlar hep kullanılan terimler, tabirler. Halk arasında da boğsama diye kullandığımız, özellikle bizim bölgemizde de boğsaklık olarak adlandırdığımız hayvanın kızgınlığa gelmesi. Yani hayvanın istek duyması, gebe kalması için. Aç bakalım.
Ya enerjide yok musun? Ya akşam onu verdim, bunu aldım.
Yeni mi geldi bu?
Evet.
Yeni geldi, hemen hayvan kızgınlığa gelmiş.
Akşam orada fark ettik, sabahleyin de
Ha, maşallah. Evet arkadaşlar, kızgınlık hayvanlarda, ineklerde özellikle 20-21 gün arasında sirkülasyon dahilinde devam eden bir periyottur.
baktım.
Hayvan kızgınlığa geldi. Nasıl belli olur? Öncelikle bir akıntı gelir arkadaşlar. Akıntının ardından yaklaşık bir gün sonra bir hayvanda atlama meydana gelir. Ama bazen insanlar akıntıyı gördüklerinde hemen hekimi çağırıyorlar tohumlama yap diye. Fakat işte bu bir süreç olduğu için atlamayı da görmek lazım. Akıntıyı ve atlamayı görmedikten sonra hayvanların gebelik şansı düşüyor. Ama aynı zamanda akıntı ve kızgın atlama olursa gebelik şansı artıyor. Hayvan sabah atlamaya başladı. Aradan bir 7-8 saat geçmesi lazım arkadaşlar. Çünkü kızgınlığın sonuna doğru eğer biz tohumlama yaparsak tutma şansı artar. Bunlara dikkat etmek lazım. Zamanlama çok önemli. Abi tutalım. Öncelikle bir arkadaşlar uterusu muayene etmek lazım. Yumurtalıkları muayene etmek lazım. Ovaryumları.
Evet.
Eğer ovaryumlarda kist oluşmuşsa, kistik ovaryum diyoruz biz buna. Hayvan kızgın gebe kalmayacaktır. Kist olduğu için. Yine gel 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 gel. Akıntı. Evet arkadaşlar. Akıntıyı görüyorsunuz. Bu akıntının içinde herhangi bir beyazlık olmayacak. Yoğurt gibi, irin gibi. O zaman iltihap olur. Akıntıya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şu an akıyor ve yere kadar uzanıyor.
Yere değiyor. İşte bizim suni tohumlamada tam tohumlama zamanı dediğimiz bir zaman arkadaşlar. Bu akıntının kıvamı da bizim için önemli. Bu şekilde çok sulu olmayacak. Yere değecek arkadaşlar. Bu hayvan mükemmel bir zamanda kızgınlık ve suni tohumlama atılması yönünde mükemmel bir zamanda. Gel. Ayrıca vulvada arkadaşlar şişme olur kızgınlıkta. Görüyorsunuz genişleme olur. İçini açtığımızda kızarmayı görüyorsunuz. Kıpkırmızı arkadaşlar. Eğer bu beyazsa, bembeyazsa o hayvan kızgınlığa gelmemiştir. Vulva küçükse kızgınlığa gelmemiştir. Bazen gizli kızgınlık dediğimiz durumlar oluyor. İşte bizim için şu an %100'lük bir kızgınlık diyebileceğimiz bir durum. %100'lük. Akıntımız güzel. Yumurtalarını şimdi bir kontrol edeceğim. İki tane yumurta var arkadaşlar. Sağlı sollu. Hangisinde folikül gelişiyorsa o bölgede arkadaşlar gebelik şekilleniyor. Bazen sağda da folikül olur, solda da olur. İki tane yumurta bırakılır. İkisi de döllenirse ikizlik oluşuyor. Bazı ovaryumlar aktif. Sağ arkadaşlar, sağ ovaryumu muayene ettiğimde bir folikül gözleyebiliyorum. Bir graf folikülü. Bu da bizim için suni tohumlamanın başarısı açısından önemli. Folikülün iyi gelişmiş olması lazım. Bazen arkadaşlar dikkat etmezse graf folikülü arkadaşlar o kadar incelir ki tam yumurtlama döneminde dokunsanız patlar. Ona da dikkat etmek lazım. Yumurtalığı muayene ederken mutlaka narin, kibar olmak lazım. Aksi takdirde folikülü patlatıp yine gebeliğin şekillenmesini engelleyebiliriz. Öncelikle bağırsakları iyice boşaltmak lazım arkadaşlar. Çünkü suni tohumlama sırasında biz serviksi yakalayıp o şekilde pistola kılıfını geçiyoruz. Dolayısıyla da eğer içeriği boşaltmaz, içeride gaz oluşursa serviksi yakalayamayız. Bu sefer de serviksi geçmemiz zor olur. O yüzden bu işe yeni başlayan arkadaşlar için de bu önemli. Evet. Suyumuzu arkadaşlar, suyumuzu az önce ayarladık. Suyumuzun sıcaklığı, vücut sıcaklığı dediğimiz 37,5-38 gibi bir sıcaklık olması lazım. Abi Şimdi sperma seçimine geçiyoruz. Müşterimizin talebi doğrultusunda sperma kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu zamanlarda biraz et para yaptığı için müşterimiz ağırlıklı olarak simental tohumlar istiyor. Özellikle flekli dediğimiz sütçü simentaller var arkadaşlar. Avusturya, Alman genetiği dediğimiz spermalar var. Bunlardan da kullanmayı tercih ediyoruz. Evet abi, ne atacağız?
Simental atacağız abi. Bir de şunun şu renginden fark ediyor mu şey ya?
Simental atacağız.
Gel.
Şimdi burada sevgili dostlar, burada tohumlar var.
O taraftaki var ya bak, kahverengi olan var.
Burada iki tane sperma melezi var. Simental melezi arkadaşlar. Akbaş dediğimiz bir durum. Şimdi hayvanımız Holstein. Eğer geninde geriye doğru bir simentallik yoksa büyük bir ihtimalle akbaş çıkacak. Eğer geninde %20, %30'u oranında geriye doğru bir simentallik varsa ineğimizin atmış olduğumuz simentalla birlikte simental özelliği artacağından dolayı renkli çıkma durumu da artacaktır arkadaşlar.
Onun gibi renk çıkmıyor. Onu hiç uğraşamadım.
Bazen müşteriler kırmızı tohum at diyor. Ama Holstein'de biliyorsunuz kırmızı çok baskın olmadığı için Şarole gibi Şarole tohum attığımızda bir Holstein'e Şarole'nin rengini alabilirsiniz. Ama Holstein'e bir kırmızı simental attığınızda arkadaşlar büyük bir ihtimalle akbaş çıkacaktır. Yani %20, %30 oranda biraz da atmış olduğunuz boğanın baskınlığına bağlı olarak, renk aktarımına bağlı olarak da bu değişebilir. Ama genellikle bu şekilde beyaz kafalı bir ırk çıkacaktır. Şimdi beyaz kafalı bir ırk çıktı arkadaşlar. Melez bir ırk çıktı. Bunda %50 oranda simental var. %50 oranda Holstein var. Seneye bu dişi ise biz bunu tohumladığımızda bundan elde edeceğimiz yavru simental atarsak %75 oranda simental olacağı için kırmızıya dönecektir. Bunlara dikkat etmek lazım. Şu an simental arkadaşlar gobletlerimiz var. Yaklaşık 6 tane goblet var. Bu 6 tane gobletin içerisinde de yaklaşık arkadaşlar her goblete 5 tane farklı sperma sığdırabiliriz. Her gobletin içerisinde de yaklaşık 20-25 tane sperma var arkadaşlar. Yani her goblete 25 tane olsa yaklaşık 100 tane sığsa burada 600 tane spermamız olabilir. 600 tane sperma demek 600 baş bir işletmeyi burada tohumlayacağımız bir sperma kaynağımız var demektir. Şimdi burada seçeneklerimiz var arkadaşlar. Özellikle ben ikinci bölüm arkadaşlar koyduğum bir sperma var. Şu an flekli, süt verimi yüksek, doğum kolaylığı olan bir sperma. Ben genellikle Holstein arkadaşlar doğum kolaylığı spermaları tercih ediyorum.
Böyle az yem atsana ya. Böyle az yem at da içine git.
Çünkü Simental buzağların biraz doğum oranı ağırlığı yüksek olabilir. Doğum zorluğu şekillenebilir. O yüzden mutlaka hayvanı yormama açısından özellikle arkadaşlar doğumu kolay spermayı tercih etmek lazım. Yaklaşık suyumuzu attık. Bir yarım dakika bekletmek lazım, eritmek lazım. Çünkü 196 derece, eksi 196 derecelik bir burada soğukluk var arkadaşlar.
Beyazı Ha beyazı.
Azot var içerisinde. Bunu tekrar canlandırmak için vücut sıcaklığını yakalayacağımız
Buna da Dök dök önüne dök.
bir suyu elde etmemiz lazım. Daha sonrasında sperma suyu sevmez arkadaşlar. O yüzden bunu kurutmamız lazım. Bu şekilde bir pistolemiz var. Pistolemize yerleştirdik. Arkadaşlar bunların ucu kapalı olduğu için bunu kesiyoruz. Daha sonra pistole kılıfımız var. Kılıfımıza yerleştiriyoruz. Evet, şu an spermamız hazır. Tutalım. Arkadaşlar eğer bu hayvan düzgün bir şekilde kızgınlığa gelmemiş olsa bu şekilde bunu tutmak, yanına yaklaşmak mümkün değil. Bu da bizim için bir avantaj suni tohumlama yaparken. Yine dikkat etmek lazım. Bazı hayvanlar hırçın, tekme atabilir.
Dur. Dur.
Evet.
Dur. Öyle şey yapmıyor.
Yeni başlayan arkadaşlar için suni tohumlamaya bu biraz onlar için sıkıntılı bir süreç. İlk serviksi geçmek. Mutlaka serviksi yakalayıp kontrollü bir şekilde serviksin 3 tane boğumu var arkadaşlar. Birinci boğumu geçiyorsunuz. Daha sonra ikinci, üçüncü derken spermayı tam 2 tane kornu var arkadaşlar. Eğer 2 tane sperm atacaksanız sağlı sollu 2 tane kornuya bırakıyorsunuz. Eğer tek sperm atacaksanız arkadaşlar ya ortaya korpus uteri dediğimiz orta noktaya serviksi hemen serviksin bitiminde uterusun başladığı noktaya bırakıyorsunuz ya da Graf folikülünü tespit edip eğer eminseniz o folikülün olduğuna oradaki arkadaşlar kornuya bırakmak daha mantıklı. Şu an spermamızı bıraktık arkadaşlar. Daha sonra şu uygulamayı yapıyoruz. Hekim arkadaşlar yapıyor. Bu nedir demeyin. Bu uyarı yapıyorsunuz arkadaşlar. Aslında hayvana oksitosin salgılattırıyorsunuz. Şu an spermanın hareketinin ileriye doğru olduğunu spermaya aktarıyorsunuz. Sperma ileriye doğru bir hareket ediyor arkadaşlar. Şu an suni tohumlama uygulamamızı bitirdik arkadaşlar. Bir diğer hayvanımıza mide vitamin topu uygulaması yapacağız. Hemen ona da devam edelim.
Daha önce videolarımda defalarca arkadaşlar anlatmışımdır, bahsetmişimdir. Benden başka yerde çok görmemişsinizdir. İlk defa belki benden görüyorsunuzdur birçoğunuz vitamin topunu. Arkadaşlar şu şekilde yeni teknoloji. Bunun içerisinde emdirilmiş vitaminler var. Mineraller var. Ve hayvanın vücudu için gerekli olan tüm mineraller burada arkadaşlar bu şekilde bolus haline getirilmiş. Biz bunu hayvana attığımızda değişiyor. Bunu 6 ayda eriyenleri var, 8 ayda eriyenleri var, değişiyor. Bunların da hayvanın kuru dönemde atılanı var. İşte doğum felci, hipokalsemi olmasın diye atılanı var. Kızgınlığa hayvanlar gelmiyorsa ona yönelik mide topları var. Besiye getiren var. Süte getiren var. Bu aynı zamanda hem hayvanı etlendirir arkadaşlar.
Buradan gel abi.
Hem sütlendirir.
Buradan kilitlen abi.
Tamam. Hem hayvanı etlendirir, hem sütlendirir, hem kızgınlığa getirir. Rami Bey mide vitamin topunun faydasını gördüğü için sürekli arttırır. Özellikle zayıf hayvanlarına, kızgınlığa gelmeyen hayvanlarına. Şimdi Rami Bey kendisi fabrikada çalıştığı için sürekli hayvanlarına vitamin uygulaması yapması zor. Dolayısıyla bu şekilde bir kere bu uygulamayı yaptırır. Evet arkadaşlar, dilini tutuyoruz. Özellikle hekim arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar için dilinin üstünden özefagusa geçmemiz lazım. Burada dikkat etmek lazım. Bazen yanlışlıkla hayvanın ciğerine bırakanlar var. Hayvanın ölümüne sebep olabilir. Bu yüzden bu uygulamayı mutlaka hekim arkadaşların yapması lazım. Aksi takdirde hayvanınızı öldürebilirsiniz. Burada uygulamayı yaptık arkadaşlar.
Bir de onun 2 aylık falan oldu tahminime göre. Akıntısundan şey geliyor.
Gebelik kontrolü mü? Ne geliyor?
Beyaz beyaz iltihap geliyor.
Doğum yapalım 2 ay oldu.
Ha, aşağı yukarı herhalde o civarda 1,5-2 ay oldu.
2 ay. Bir rahim tedavisi gördün mü?
Ama hala yok.
O zaman şey yapalım. Hemen bir ilaç hazırlayalım. Abi rahimine bırakalım.
Sıkak mı yani?
Rahimini yıkayalım. Evet arkadaşlar, burada tamam.
Çünkü dün de gördük ya da böyle aynı çökelek gibi şey gibi geliyor.
Metritis dediğimiz bir vaka, özellikle zor doğumlarda sık rastlarız arkadaşlar. Doğuma elle müdahale yapıldıysa içerisinde enfeksiyon gelişir. Dolayısıyla siz bunu tedavi etmediğiniz takdirde hem hayvan zayıflar, hem süt verimi düşer, hem de mastitis gibi, ayak tırnak problemleri gibi birçok probleme neden olabilir. Aynı zamanda hayvan kızgınlığa gelmez, gebelikte tutmaz. O yüzden şu an bir ilaç hazırlayacağız.
Ha.
Valla biz geçen sıktık bir pası bacağı. Ne bu?
Donduralım. İlaçlar var. İyi seçmek lazım. Özellikle rahimde en büyük problemimiz arkadaşlar mantarlar. Mutlaka ilaç seçiminde mantarları da öldürecek bir antiseptik kullanmak lazım rahim yıkayacağınız. Evet. Rahime de yine suni tohumlama pistolesiyle gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde enjeksiyonla içeriği yıkayacağız. Gel, gel.
Dur, dur.
Abi hayvan dırmı yapacak. Ya
Dur abi. Dur ben bu tarafa geçeyim.
bunu ben yapacağım.
Dur, dur, dur. Dur. Şöyle ver bana hocam. Dur. Dur. Aklımıza mıdır nedir? Aldığımız kuzu gibi orada bize geldi miydi? Bu duruyor. Dur. Yani bayağıdır hep pislik geliyor. Fark ediyorlar ona da.
Abi hem hayvanı zayıflatır.
Çekim mi?
Çek. Hayvanın mastitise sebep olabilir. Yine ayak tırnak problemine sebep olabilir. Rahimdeki mikroplar hayvanı da zayıflatır. Bir de hayvan kızgınlığa gelmez. Tam ot zamanı olduğu için.
Bunu kontrol edebiliyor musun?
He?
Bunun rahimde bir şey var mı kontrol edebiliyor musun?
Ya akıntı zaten ne olduğunu belli ediyor.
Yırtık mırtık falan ona.
Yok. Bak gel akıntıyı gel. Rami abinin dediği gibi iltihap arkadaşlar. Yaklaştır. Şu beyaz şeyleri görüyorsunuz. Rahimden böyle akıntı geliyorsa arkadaşlar mutlaka bir hekime danışın. Geciktirmeyin. İlerlerse piyometreye doğru gider. Tedavi de zorlaşır. Şunu bir tut kardeşim. Ver. İlacı getir. Hazırladığımız solüsyon ılık olsun arkadaşlar.
Senden mi doğurdu bu?
Yok, doğurmuş da herhalde.
Doğurmuş oğlum değil mi?
Da biraz zor doğurtmuşlar herhalde.
Zor doğurmuş. Evet. Hayvanlar bir ot yediği için arkadaşlar dışkıları böyle. Bir hastalık değil zannetmeyin, hayvanlar ishal olmamış. Eğer hayvan ot yemiyor, sulu bir kaba yem yemiyor, sılaj gibi yemiyorsa, kuru sap ve yemiyorsa arkadaşlar bu şekilde ishal olması sıkıntılı bir durum olabilir. Ama ot zamanı bu şekilde ishaller tehlikeli değil arkadaşlar. Yine bu dönemde hayvanlara doğumdan gebe kalmadan önce mutlaka iç dış parazit uygulaması da yapın. Haplama yaptın mı abi?
Yok.
Yaklaşık bir 100 cc gibi arkadaşlar. Çok da rahimi şişirmeyin. Yeter. Şimdi buna intrauterin tedavi yaptık. Aynı zamanda arkadaşlar parenteral yollarla da bir antibakteriyel ilaçlarla tedaviyi desteklemek lazım. Bu şekilde masaj yaparak rahimin her bölgesine bu ilaçlı suyun gitmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Ulaşmasını sağlıyoruz. Tek korneye gitmiş olabilir. O yüzden diğer korneye de gitmesi lazım. Ve bu şekilde dışarıya doğru da o akıntıyı çıkararak içerideki iltihaplı akıntıları da çıkartmış oluyoruz. Buna aynı zamanda bir vitamin A'nin falan uygulaması da yapalım derken zaten mide topu uyguladık.
Tamam.
Vitamin desteği de sağladık. Evet sevgili dostlar, iş yerimizde, işletmemizde suni tohumlama uygulaması yaptık. Mide vitamin topu uygulaması yaptık. Aynı anda da rahim tedavisi yaptık. Bugünkü anlatacaklarımız sizlere bu kadar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.